Merakınız Leonardo da Vinci'nin dehası kadar sonsuzsa, kendinize bir ziyafet çekmeye hazır olun. Leonardo da Vinci, ressam, mucit, bilim insanı. Ama onun aynı zamanda gizemli yazıların ustası olduğunu biliyor muydunuz? Defterleri, tarihçileri bugün bile şaşırtan ayna yazısı tekniğiyle doludur. Bir de şu var, Leonardo sadece sanat ve bilimle ilgilenmiyordu. Her iki elini de ustaca kullanabiliyordu. Bir eliyle yazarken diğeriyle resim çizebiliyordu. Tam bir çoklu görev uzmanı. Vitruvius adamını hiç duydunuz mu? O sadece bir eskiz değil, sanat ve anatominin mükemmel bir karışımı. Bu da Leonardo'nun insan vücuduna olan derin anlayışını gözler önüne seriyor. İşte ilginç bir bilgi. Leonardo, ününe rağmen yirmiden az resim tamamladı. Yine de Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği gibi eserleri zamansız başyapıtlar haline geldi. Ve son olarak Leonardo'nun uçan makineler için erken dönem tasarımlar yaptığını biliyor muydunuz? Wright kardeşlerden yüzyıllar önce insan uçuşunun hayalini kuruyordu. Leonardo da Vinci bir Rönesans adamından daha fazlasıydı, zamanının ötesinde bir vizyonerdi. Meraklı olun ve keşfetmeye devam edin.